Bu videoda bir tepkimenin S N bir veya S N iki mekanizması yoluyla nasıl ilerlediğine ve ayrıca bu tepkimeler için ürünün veya ürünlerin nasıl çizileceğine bakacağız. Bize yardımcı olması için S N bir ve S N ikinin özetine bakacağız. İlk bakacağımız şey substratımızın yapısı. Örneğin alttaki bu tepkimede bir primer alkil halojenür yani primer substrat görüyoruz. O zaman sterik engelin azaltılmasını gerektiren bir S N iki tepkimesi düşünmeliyiz ve primer alkil halojenürlü olan da budur. Daha önceki bir videodan S N iki mekanizmasında nükleofil saldırısı olurken aynı zamanda ayrılan grubun ayrıldığını biliyoruz. Ve bu tepkime için nükleofilimiz buradaki çözücümüz olan etanol olmalıdır. Böylelikle nükleofilimiz saldıracak ve oksijen bu karbonla bir bağ kuracak. Buradaki karbonu belirginleştirip kırmızı yapayım. Tabii nükleofilimiz saldırırken aynı zamanda ayrılan grubun ayrılması da meydana geliyor. Bu elektronlar mükemmel bir ayrılan grup olan iyodür anyonu oluşturmak için buraya kapanıyor. Şimdi ne oluşturduğumuzu bir çizelim. Önce karbon zincirimizi buraya çizelim. Ve tabii artık oksijenle bu kırmızı karbon arasında bir bağ var. Karbon şurası. Şimdi elektronları morla gösterelim. Yani şuradaki elektronlar oksijen ve kırmızı karbon arasındaki bağı oluşturmuş oldu. Evet, oksijene halen bu etil grubu bağlı. Şimdi bu iki karbonu da buraya ekleyelim. Ayrıca oksijene bir de buradaki hidrojen bağlı durumda. Onu da şuraya koyalım. Ve ekleyeceğimiz son şey ise oksijenin üzerindeki bu kalan son elektron çifti ve oksijene vermiş olduğu artı bir formal yük var. Daha sonra ürünümüz için nötr bir molekül yapmamız gerekecek. Yani başka bir etanol molekülünün ortaya çıkması gerekiyor. Şimdi onu çizelim. Evet, etanol çözücümüz ve bu kez etanol molekülümüz baz görevi görecek. Şimdi bir protona ihtiyacımız var. O zaman bu protonu şöyle alacağız. Buradaki elektronlar da oksijene geçecek. Şimdi son ürünümüzü çizebiliriz. Evet, önce karbon zincirimiz var. Burada oksijen ve devamında bu iki karbon var. Tabii artık oksijenin iki tane ortaklanmamış elektron çifti oluyor. Yani şuradan gelen elektronlar. Onları maviyle gösterelim. Ve ikinci adımımız bir proton aldığımız asit baz tepkimesidir. Son ürünümüz olan eteri oluşturmak için buraya gelen elektronlar işte bunlar. Maviyle işaretlediğim.
Gördüğünüz gibi son ürünümüz için stereokimyayı düşünmemize gerek yok. Hatta kiralite merkezi var mı yok mu o da önemli değil. Hadi şimdi başka bir tepkimeye bakalım. Bu tepkimede sekonder bir alkil halojenirle başlıyoruz. Buradaki özetime yazdığım sekonder substrata baktığımda S N bir veya S N iki olabilir. Bu yüzden birkaç şeye bakmamız gerekiyor. İlk olarak nükleofile bakalım. Burada artı yüklü bir sodyum ve eksi yüklü bir S H var. Şuraya bir çizelim. Evet, bu bizim nükleofilimiz olacak ki bu güçlü bir nükleofil. Sülfürün eksi yükü nükleofilimizi güçlü yapıyor. Çözücümüz ise daha önceki bir videoda görmüştük, dimetil sülfoksit yani D M S O. Bu S N iki tepkimesinde yer alan bir polar aprotik çözücü. Şimdi burada gördüğümüz gibi güçlü bir nükleofil ve polar aprotik çözücü olunca S N iki mekanizmasını düşünmemiz gerekir. Bu durumda nükleofilimiz saldırırken aynı zamanda ayrılan grup da ayrılacak. Evet, nükleofilimiz bu karbona saldıracak. Yine bu karbonu kırmızıyla işaretleyelim. Tabii bu olurken aynı zamanda ayrılan grup ayrılacak. Yani bu elektronlar bromür anyonu oluşturmak için broma kapanacaklar. Şimdi bu tepkime için S N iki tepkimesinin stereokimyasını düşünmeliyiz. Nükleofilimiz ayrılan grubun karşı tarafından saldırmak zorunda. Bu yüzden konfigürasyonu tersine döndürüyoruz. Bir kiralite merkezimiz varsa bu tepkimenin stereokimyasını düşünmemiz gerekir. Kama işaretiyle gösterdiğim brom var. Bu yüzden son ürünü çizdiğimizde S H'nin bizden uzaklaşması lazım. O zaman kesikli çizgiyle çiziyorum. Yine daha önceki bir videoda bununla ilgili ayrıntıları görmüştük. Evet, bu S N iki tepkimesi için konfigürasyonu tersine döndürdük. İlk olarak alkil halojenürümüze bakalım. Broma bağlı olan karbonumuz diğer iki karbona da bağlı durumda. Yani bu bir sekonder alkil halojenür. O zaman S N bir veya S N iki olabileceğini biliyoruz. Şimdi hangi mekanizmanın olduğuna karar vermek için nükleofil ve çözücüye bakmamız gerekiyor. Nükleofilimiz zayıf bir nükleofil olan formik asit ve çözücü olarak polar protik olan su molekülü var. Böylece mekanizmamız S N bir olacak. Çünkü bu iki maddenin S N bir tipi bir mekanizmada yer aldıklarını biliyoruz. Polar protik çözücü olan su sonuçta ortaya çıkacak karbokatyonu kararlı yapabilir. Dolayısıyla ilk adım karbokatyonu oluşturmak için ayrılan grubumuzun ayrılması olacak. Yani bu elektronlar bromür iyonunu oluşturmak için broma kapanır ve bu kırmızı karbondan bir bağ alırız. Böylece bu kırmızı karbonun artı bir formal yükü olmuş olur. Şimdi karbokatyonumuzu çizelim.
Pi elektronlarıyla halkamızı çizdik. Şimdi kırmızı karbonumuzu gösterelim. Şurası. Ve artık artı bir formal yükü var. Şimdi diğer karbonları işaretleyelim. Bu mor renkli karbonu mekanizmayı görmeyi kolaylaştırmak için buraya taşıdım. Bu bizim sekonder karbokatyonumuz ama bu aslında benzilik karbokatyon. Yani yapıyı normalde beklediğimizden daha kararlı hale getiren bir karbokatyon. Halkadaki pi elektronları bu artı yükü kararlı hale getirmek için bize diğer rezonans yapıları sunabilir. Şimdi bunu gösterecek zamanım ya da alanım yok ama elimizde şu an elektrofilimiz olan sekonder benzilik karbokatyonumuz var. Ve bir sonraki adımımız nükleofilimizin elektrofilimize saldırması olacak. Ve burada nükleofilimiz formik asit. Şimdi formik asitte iki oksijen var ve bunlardan biri diğerinden daha nükleofilik. Bu durumda bu karbonil oksijenin buradaki oksijenden daha nükleofilik olduğu ortaya çıkıyor. Birazdan daha ayrıntılı olarak ele alacağız. Ancak şu an için nükleofilimizin elektrofilimize saldırdığını düşünelim. Oksijenin bu ortaklanmamış elektron çifti bu kırmızı karbonla bir bağ kuruyor. Şimdi bu nükleofilik saldırının sonucunu çizelim. Burada benzen halkamız var. Bunları da içine çiziyorum. Kırmızı karbonumuz da şurada. Oksijenimizdeki elektronları gösterelim. Mavi ile işaretlediğim bu ortaklanmamış elektron çifti kırmızı karbonu olan bağı oluşturmuş oldu. Artık oksijenimi buraya ekleyebilirim. Tabii oksijenin bir tane daha ortaklanmamış elektron çifti bulunuyor ve aşağısında ise çift bağlı bir karbona bağlı. Karbonsa solda hidrojene ve sağda oksijene ve bir başka hidrojene bağlı. Ve buradaki oksijenimiz artık artı bir formal yüke sahip. Ayrıca ürünümüz rezonans yapısı sebebiyle kararlı. Bu yüzden bu ortaklanmamış elektron çiftini buraya taşıyıp bu elektronları oksijene itebiliriz. Şimdi yan tarafa hemen sonucu çizelim. İlk önce buraya rezonans parantezlerimizi ve okumuzu koyuyoruz. Evet, halkamızla çizmeye başlayalım. Bunlar karbonlarımız. Şurada oksijenle bağ var. Üstteki bu oksijenin elektron çiftlerini de ekleyelim. Tabii artık bu karbonla yapılan sadece bir bağ olmalı. Hidrojenimiz burada ve aslında bu kez çift bağımız şurada oluyor. Evet, geriye kalanları da çizelim. Şimdi elektronların hareketini göstermeye geçebiliriz. İlk olarak morla işaretleyeceğim bu elektronlarla başlayalım. Bu mor elektronlar çift bağ oluşturmak için buraya geldi. Evet, şimdi de kırmızıyla işaretlediğim bu elektronlarla devam edelim. Bunlar da buradaki oksijene kapanmıştı. Ve alttaki oksijenin de artı bir formal yükü oldu. Onu da buraya çizelim. Böylece karbonil oksijen tarafından yapılan nükleofilik saldırı ürünü rezonans yapısı sebebiyle kararlı hale getirir.
Şimdi ürünümüze gitmek için su gibi bir baz düşünelim. Böylece buradaki protonu alabiliriz ve ardından bu elektronları oksijene geçirebiliriz. O zaman şimdi son ürünümüzü çizmeye geçebiliriz. Önce benzen halkamızı çiziyoruz. İşte benzen halkamız. Oksijenimiz burada. Karbonil hemen yanında ve şurada da hidrojenimiz var. Oksijenin iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Aynı şekilde buradaki oksijenin de. Evet, şimdi bu elektronların bazılarını belirginleştirebiliriz. Bu kez yeşille yapalım. Buradaki yeşil renkteki elektronlar oksijene kapandı ve ürünümüz ortaya çıktı. Fark ettiğiniz üzere ürünümüzde kiralite merkezi var. Şu karbon kiralite merkezi, yani dört farklı grup ona bağlı durumda. O zaman rasemik bir karışım elde etmeyi umuyoruz. Her iki enantiyomer de burada olmalı. Çünkü karbokatyonumuza geri dönersek hatırlayacaksınız, bu karbokatyon düzlemsel ve nükleofilimiz her iki taraftan da saldırabilir. Bu oksijenin neden karbonil oksijen kadar nükleofilik olmadığını merak ediyorsanız, bu oksijenin artı yüklü karbonumuza saldırdığında ne olacağını gösterelim. Benzen halkamızla başlayalım. Şimdi oksijenle kırmızı ile işaretlediğim karbon arasında bir bağ oluşturacağız. Kırmızı karbon şurası ve bu bağı oluşturan elektron çiftleri ise şunlar. Onları da mor yapalım. İşte karbon oksijene bağlanmış oldu. Oksijenimiz de karbon ile, o da hidrojene bağlı. Ve oksijende halen bir hidrojen ve bir ortaklanmamış elektron çifti var. Hidrojen şurada. Elektron çiftini de buraya ekleyelim. Tabii bunlar oksijene artı bir formal yük vermiş oluyor. Bu artı yüklü oksijenin bu karbonil karbonun hemen yanında olduğunu fark ediyoruz. Ve bu karbonil karbonun kısmi pozitif olduğunu biliyoruz. Çünkü bu karbonil oksijen elektron yoğunluğunu ondan çekiyor. Bu durumda şu an kısmi pozitif yüklü bir karbonun yanında yine pozitif yüklü, artı yüklü bir oksijen var ve benzer yüklerin birbirini ittiğini biliyoruz. Yani bu iki artı yükün yan yana olması bu yapıyı kararsızlaştıracak. İşte nükleofilin bu oksijen değil de karbonil oksijen olmasının sebebi bu. Son bir örnek daha yapalım. Bu alkil halojenüre baktığımızda bu bir tersiyer alkil halojenür ve tersiyer substrat deyince aklımıza S N bir mekanizması gelmeli. Buradaki ilk adımımız ayrılan grubun ayrılması olacak. Yani bu elektronlar iyodür anyonunu oluşturmak için buraya kapanır ve karbokatyon oluşturmak için bu kırmızı karbondan bir bağ alırız. Şimdi ekranı kaydırıp biraz yer açalım ve karbokatyonumuzu çizmeye başlayalım. Evet, şimdi buraya altı üyeli halkamızı çiziyoruz. Kırmızı karbon şurası oluyor ve artık artı bir formal yükü var. Şimdi elimizde nispeten kararlı olan tersiyer bir karbokatyonumuz var. Ve bir sonraki adım nükleofilimizin elektrofilimize saldırması olacak.
Ve nükleofilimiz ise çözücümüz olan metanol. Şimdi bu saldırıyı çizerek göstereyim. Oksijenimiz bu kırmızı karbonla bir bağ oluşturacak. Şimdi yan tarafa bu saldırının sonucunu çizelim. Evet, halkamızı çizdik. Metil grubunu biraz yana çizip oksijene yer bırakmış olayım. Evet, oksijenimizi de çizdik. Bu kırmızı karbonu burada işaretledikten sonra bazı elektronları da belirginleştirelim. Bu morla işaretlediğim elektronlar buradaki oksijen ve kırmızı karbon arasındaki bağı oluşturdular. Tabii oksijen halen bir hidrojene ve bir metil grubuna bağlı. Şimdi onları da ekleyeyim. İşte burada hidrojenimiz ve burada da metil grubumuz var. Oksijenin hala bir tane ortaklanmamış elektron çifti var. Onu da şuraya koyalım ki bu durum oksijene artı bir formal yük de vermiş oluyor. Ürünümüze ulaşmak için nötr bir ürüne ihtiyacımız var. Bu yüzden başka bir metanol molekülü ortaya çıkıyor. Ancak bu sefer nükleofil yerine baz görevi görecek ve o protonu alacak. Evet, metanol molekülümüzü çizdik. Şimdi bu protonu alıyoruz ve ardından bu elektronlar oksijene geçiyor. Ve artık son ürünümüzü buraya çizebiliriz. Evet, halkamız burada. Biraz ekranı kaydırayım. Evet, şimdi devam edebilirim. Halkamıza bağlı metil grubumuz şurada. Diğer tarafta oksijenimiz ve ona bağlı diğer metil grubu var. Oksijenin üzerindeki iki ortaklanmamış elektron çiftini de ekledikten sonra elektronların hareketini gösterelim. Burada mavi ile işaretlediğim elektronlar oksijene kapandı ve böylece ürünümüz oluştu. Görmüş olduğunuz gibi son ürünümüzde kiralite merkezi yok. Bu yüzden stereokimyayı düşünmemize de gerek yok.